Evet, burada şeyden kaçacağız. Bir fırından kaçacağız. Burada un falan var. Okey, ben bir chat'i kapatayım yine. Çünkü sürekli chat'i okuyup okuyup duruyorum. Meraklı Medat. Evet, şu anda dördüncü leveldeyiz. Ha, aşağı aşağı atlayamıyoruz. Şuradaki partikülden dolayı bir bakayım dedim. Burada diyor ki
Görünüşe göre dev bir tost makinesinin içindeyiz. Izgaralara tırmanırken dikkatli ol.
evet, ızgara, buradaki ızgaralar tamam. Evet. Ha. Tırmanıyoruz. Ha. Ya oğlum ya, yapamadım ya. Burası birazcık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ve ilerle. Oh. Dur.
Hadi. Oh.
Hadi işte bu. Tırmandık. Lan. Ya oğlum gerçekten böyleymiş. Oğlum tırmanamadım orada. S*** böyle işi ya. Biraz sağdan mı tırmanacağız ya? Şuradan mı tırmanacağız? Valla birazcık sinirlendim. O zaman ortadan tırman. Okey, orta. Bakalım. Bak, Tağ'ın olduğu yerde hareket edemiyorsun oğlum. Hemen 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 tırman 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 tırman. Allah'ım! Niye geçemiyorum ben? Belki avatarımda bir sorun vardı. Avatarımı böyle yaptım. Gerçekten de çarpıldı. Bakayım. Oğlum bu halimle böyle yapalım. Oo, kaslı. Ya normal Roblox'un iki nokta sıfır yap ya, yeter. Tırman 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 tırman. İşte bu. Ya hayır ya. Oğlum vallahi delireceğim şimdi ama.
Yeter lan yeter!
Vallahi bu galiba iki kanaldaki tek rage'im olabilir. Ama Poppy Playtime'daki rage'lerim de bayağı iyiydi. Catnap'le fight'ımızdaki rage'im mükemmeldi. Ananı avradını. Hadi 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 yapacağım bu sefer. Bak vallahi billahi yapacağım. Ya yeter artık ya. Oğlum herkes dördüncü seviyede, bakar mısınız şu istatistiklere? Şu takılma olayı gerçekten çok kötü olmuş ama.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ananı tam dur, anladım, trambolinmiş bu. Vallahi ben şu anda neyden kaçtığımızı unuttum. Ama beşinci bölüm yine geçilmiyor. dördüncü bölüm gibi ben bu tost makinesini makine o makine. Aa, bitireceğim ama. Aga zıplanılmıyor. Yapacağım bak yap. İşte bu. İşte bu be. Çok güzel be. Ve altı level. Ve hop. İşte bu. Atla atla. Aa, bunları atlayabiliyoruz.
At, atla biliyorsun ne?
Hadi.
Hop hop hop. Lan hayır, ben bunun içine girmek istemiyorum. Ben geri dönmek istiyorum. Neyse artık gireceğim. Adam buğday tüketmiş. Kovboy musun sen? Ekmeğin içinde bu ne arıyor? Ekmeğin içinde fıstık var arka. Hayda. Hayda bak ben bunu yapamadım.
Oğlum kaç kere öleceğim?
Allah işte bu. Mükemmel. Şimdi böyle tırmanalım.
Tırmalım ne?
Zıplayalım. Fırında bunlar ne arıyor? Yanıyor. Tamam ya, tost makinesi yerinden başka pek failimiz olmadı ya. Ve on beşteyiz şimdi. Büyük ihtimalle buranın bacasından çıkıp şey yapacağız. Kömür mü sıcaktı acaba? Hadi.
Tuvalet ananas nas das.
Tuvalet ananas nas das.
Arkadaşlar bence burada kömür Vallahi bence aslında iyi teori. Buraya bir yirmi dakika harcamışızdır ya. Hop.
Ananı avradını. Yukarıda da mı un var?
Havada un var oğlum, atmosferin yüzde yirmisi un. Ya şu şalteri indirek a**ım kaçak burada. Hem biz niye ön kapıdan girdik oğlum? Ön kapıdan kaçsaydık ya. Ön kapıdan mutfağa girdik kaçtık. Şu anda kaçıyor. Aa, exit. Ve geldik. Ananı Oğlum işe yaradı lan. Bin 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 sene. Galiba geri dönemiyorum ben. Ay ben böyle işin anasını avradını. Adam önlem almış. Hop. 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 Hadi. Hadi. Oley. Niye hala kork? Aga jump speed ne? Ha buradan da dışarı çıktım. Burada gizem arayacağız. Ya buraya on beş dakikamızı harcadık. Ya. Evet. Çok güzel düşündüm.
Vurduk ama. Push'tir. Adamları kandırdı. Adamları mı? Oyuncuları kandırdı. Eline ne geçti? Onun ne oluyor?
Yeter yeter.
O yüzden de alabiliyoruz. Bak mesela şu olabilir. Ya yok ya, burada yapılmıyor. Tamam. Ha bak şöyle.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bu Amerika bölge elli birden asker göndermeye başladı ve bölge elli bir boş kaldı. Bir takım hırsız bölge elli bire soymaya gidiyor. Amerika bu hırsız takımını askeri vurdu, musallat etti ve bütün Twitter bu örnek müdürünün hashtagleriyle doldu.
Oğlum şu siktiğimin haberini doğru düzgün sunsana.
Sana da yönetmen sen neye bakıyorsun?
Sizin yapacağınız haberi yani böyle bir şey yapılabilir. Ya oynamadığımız bir oyun olsun. Ya ben bu oyunu merak ettim ya. Altın Elevator değil ama biraz merak ettim. Aa oğlum o oyunda şey var lan. O oyun sürekli shutdown oluyormuş. Evet, ben bu oyunu oynamışım ama neyse. Bir de, bir de shop'a bak.
Ya oğlum.
Bir de kapattılar şeyi ya. Üzerimize kapattılar. Lan şey var. Hadi hadi beni alın, beni alın. Ya bize dışarı çıkak. Oğlum adam dışarıda kaldı. Oğlum biz ne yaşıyoruz ya? Hadi hadi dans. Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Gördüğünüz gibi çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
otuz F, on F P S, on F P S yapmayın lan. Oğlum ne oldu? Oğlum bu ne biçim tip lan? Onun tipine yes, ne haber? Yes'ler adamdır bu arada. Bu ne lan? Doğru renkte kalma oyunu. Lan adam benimle aynı şeye girmiş. İçeride kalma oluyor mu? Ben takım elbiseye nasıl?
Gömlekleri.
Valla benim böyle bir hata yapmamam lazım ya. Ben Barney Stinson fanıyım ama.
I will send you to Jesus.
Oh, hayatta kaldım. Şimdi burada kendi evimizi mi yapıyoruz? Ben de aslında bir oyun yapsam lan acaba? Aa kor. Hadi bakalım. Beyler beni takip edin. Hadi bakalım gidiyoruz. Aha burası. Burası. Lan.
Oyun portal, moruk portal oyun. Valla P U B G kursan sana vereceğiz oyun. Kılımcı da senin yanına.